Etnik bir çalışma olmasının fikrini çok beğendim. Mardin'in dokusunu yansıtıyor. Bu yüzden de çok özel.
Öyle. Bu tasarımı özel kılan şey de taşın duruşu. Bu tasarımın odak noktası bu taş olacak. Ama taşa bir türlü karar veremiyorum. Hiçbiri içime sinmiyor.
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Fikrini söyleyebilirsin. Akik, zümrüt, opal. Hangisi sence?
İşin ustası sensin. Ben ancak alıcı gözüyle fikir verebilirim.
Söyle o zaman.
Ruhu var bu gerdanlığın. Çok özel birinin ruhunu ve o kişinin yüreğini taşıyor. Ve oraya yerleştireceğin taş da yüreği yansıtacak muhakkak. Hangi taş olduğu o kadar da önemli değil. Diğerlerinden farklı olmasa da olur hatta bence. Çünkü yürek her şeyden daha önemli. Oraya hangi taşı koyarsan koy, o yüreğin sıcaklığını, iyiliğini, samimiyetini yansıtmalı. Nihayetinde hangi taşı koyacağına sen karar vermelisin. O senin yüreğinde büyüyor çünkü. Derin bir bağınız var.
Bitti. Artık tamam.
Baran'ın tasarımının fotoğrafını göndereceksin bana. Söyle Havin, söyle.
Dilan, sizce gönderecek mi Baran'ın yaptığı tasarımın fotoğrafını? Mesajlarınıza da geri dönmedi.
Dilan eğer verdiğim görevi yerine getirmezse bir dahaki sefere Baran'ın fotoğrafı yerine kara haberini alacağını çok iyi biliyor. Bence dediğimi yapacak. Yapmazsa sonuçlarına katlanacak.
Evet baba, tasarım bitti. Düşündüğümden ne güzel oldu. Artık her şey tamam. Lansman için hazırız.
Baran Bey,
Söyle.
tasarımın sergileneceği mücevher stand örnekleri geldi. Bakmak ister misiniz?
Tamam, geliyorum. Baba tekrar konuşuruz. Standlar geldi, onlara bakacağım. Haberleşiriz.
Baran'ın tasarımının fotoğrafını göndereceksin bana. Akşama kadar vaktin var. Ben ne yapacağını söyledim. Yapıp yapmamak senin kararın tabii.
Dilan. Ne yapıyorsun sen?